Yılında restore edildi, yani iki bin beş yılında anıt olarak tescil edilmiş. Caminin aydınlatma sistemi buradan yapılıyormuş daha evvel bu şekilde gaz lambası. Caminin kubbesi, tavanı ve mihrabı orijinal yapıldığı dönemdeki haliyle muhafaza edilmiş. Bu mihrap da sedir ağacından yapılmış. Katran diye tabir ettiğimiz halk arasında. Bunların her bir bölümü bir tahtadan yapılmış. Üstteki bölüm tek parçadır. Yekpare olarak yapılmış. Üzerindeki boya kök boyası. Yine mimari özellik olarak şu şekilde duvarın içerisine küpler, küçük çömlekler yerleştirilmiş.
Peki bu avizeye birisi mi çarptı, niye çarptı?
Sesin yankısını ayarlaması amacıyla
Avizeyi sallanmıyor. Elledim. O böyle aşağı doğru inip çıkıyormuş da.
Aynı zamanda da hava sirkülasyonunu
Öyle mi?
hava sirkülasyonunu sağlıyor.
sağlıyor.
Bu keçeden yapılmış Kudüs'teki Mescid-i Aksa'nın bir resmi. Kök boyasıyla yapılmış. Ee, bize söylediklerine göre üç yüz küsur yıllık bir eser. Ee, bu da